Şu anda kartal yavrusu besleniyor. Tavuk ciğeri verdik. Tavuk ciğerini yemeye çalışıyor. Biraz yaklaştık mı yemini koruma pozisyonuna geçiyor. Kanatlarını sağa sola açarak yemini korumaya çalışıyor. Tekrar aynı hareketi yapacağız, bakalım yaklaşacağız. Bakın kanatlarını hemen açıyor. Yemini kıskanıyor arkadaşlar. Bize yemini paylaşmamak için vallahi tavuk ciğerlerini tek parça halinde yutuyor. Yavru olmasına rağmen tavuk ciğerini yutabiliyor.